İşte şimdi tam kendin gibi biri oldun.
He, kesin kötü biriyim.
Eh yani senden kötü olmasın evet.
Şey, kadın mıyım?
Hayır, hayır. Yani bazı dedikodular var ama.
Ben kadın mıyım? Evet. Gerçek biri miyim? Evet.
Evet.
Güzel miyim? Evet.
E işte.
Nasıl ya? Güzel miyim? Eh işte mi?
Güzel.
Ünlü müyüm?
Hayır.
Kimim ben ya? Gencim, güzelim, ünsüzüm. Sıkıldım yalnız, başka soru da kalmadı.
Ha, dur dur, ben sana yardımcı olayım. Ee, alıngan, gururdan ölen, pasaklı, dırdırcı, hep kendini haklı sanan... Yani kısacası senle yaşayan sabır taşı olsa çatlar.